Sayın Valim şöyle küreyle alalım.
Biraz daha
Şuraya mı? Dur bir dakika, dur şuraya. Bir dakika, tamam. Sen yaparsan biz öğrenemeyiz.
Tamam. Şu anda çok güzel oldu. Tamam.
İyi iyi, çekil. Çekil çekil, kürek bilemez. Tamam. Hadi bakalım.
Niğde Valisi Mustafa Koç, lahana hasadına katıldı. Niğde'nin Bor ilçesine bağlı Kaynarca Köyünde beyaz lahana hasadı başladı. Niğde Valisi Mustafa Koç, lahana hasadına katılarak lahana kesti. Niğde Valisi Mustafa Koç daha sonra hasat edilen lahanaların kamyona yüklenmesine yardım etti. Vali Koç, lahana üreticilerine bereketli bir sezon olmasını diledi.
Hadi bismillah. Hazır mısınız?
Hazırız Sayın Valim.
Hadi bismillah.
Ey maşallah.
Seriye bağladık.
Valim biraz sonra anlat. Bir 100 alalım mı Sayın Valim? Sayın Valim bir 100 alalım mı?
Hadi bismillah. Maşallah. Maşallah. Biz anlamayız. Biz de yaptık ya. Görmüyor musun onu?